Wanyama'ya gelelim o zaman. Wanyama çok konuşuluyordu. Wanyama, Mangala, ondan sonra Koyate. <laughs> Var bir sürü var. Bir sürü 6 numara adayımız var.
Şimdi 6 numarada durum şuna geldi. Geçen sefer böyle yazdık buraya 4 tane 5 tane aday. Şu an o adaylar 2'ye inmiş gibi duruyor. Bir tanesi Diawara. Hocanın listesinin ilk sırasındaki isim Diawara.
Evet.
Sezon başında istendi. Sezon başında yine Roma kulübüyle aslında belli bir noktaya gelinmişti ama oyuncu gelmek istemedi Galatasaray'a. Kariyerine Türkiye'de devam etmek istemedi diyelim daha doğru bir ifadeyle. Şimdi yine Diawara için Galatasaray şartları zorluyor. Roma kulübü zaten oyuncuyu elden çıkarmak istiyor. Roma bütün teklifleri dinliyor, değerlendiriyor. Fransa'dan da Bordeaux ile Lyon galiba istiyormuş Diawara'yı. Haberler o yönde. Galatasaray Roma ile olumlu bir şekilde görüşmelerini sürdürüyor. Oyuncu cephesine dönünce orada işler istenilen gibi gitmiyor.
Gelmek istemiyor yani.
Yani şimdi oyuncu Serie A'da devam etmek istiyor kariyerine. Bir numaralı önceliği bu. Fakat şimdi Roma'dan bir alt seviyeye gitmesi lazım. Roma'nın kadrosunda düşünmediği bir oyuncu olduğu için Roma'dan bir alt seviyeye gidecek. Düz mantık gidelim. 2,5 milyon euro yıllık ücreti var. Roma'nın alt seviyesindeki takımlarında bunu ödemesi çok kolay değil. Hatta kimse ödeyemiyor zaten bu rakamı. Bu nedenle Serie A opsiyonu onun için çok gerçekçi değil. Şimdi Fransa'dan teklifler var. Galatasaray'ın da teklifine çok sıcak bakmadığı bilgisi hala hakim. Diawara yani gelir misin deniyor. Düşüneyim, bakayım falan diyor ama günün sonunda o gelirim sözü Diawara'nın ağzından çıkmıyor Galatasaray'la yapılan görüşmelerde.
Ya bir de benim merak ettiğim şu: Galatasaray şimdi çok büyük bir mucize gerçekleşmezse önümüzdeki yıl Avrupa kupalarına katılamayacak.
Avrupa'da olmayacak. UEFA Kupası'nı almadığı sürece.
UEFA kupasını alma, o da biliyorsunuz zaten çok sıkıntılı takımlar da var UEFA Avrupa Ligi'nde. Sezon sonu geldiği zaman biliyorsun ki oyuncuların Avrupa'dan buraya gelmelerinde en büyük etkenler ya Şampiyonlar Ligi oluyor ya Avrupa Ligi oluyor ya da 3 maaş oluyor. Şimdi Galatasaray maaş para olarak sıkıntılı durumda. Avrupa'ya katılamıyor. Acaba Galatasaray sezon sonunda transfer konusunda nasıl sıkıntılar bekliyor?
Yani şimdi tabii onlar çok uzun vadeli Kaan. Bugünkü <laughs> sıkıntılardan bahsedelim. Zaten çok sıkıntı var. Yenilerini bize getirme şu anda. Ama şimdi sezon başında gelen oyuncuların birçoğu kendilerini dediğin gibi bir üst seviyede ispat edip sonrasında işte İngiltere, İspanya, Avrupa'nın 5 büyük ligine oralara gitme maksadıyla, düşüncesiyle buraya geliyorlar. Avrupa vitrini olmadığı zaman bunu yapabilmek çok kolay değil. O zaman da bir tık seviyeyi düşürmek gerekecek. Yani oyuncu beklentisi olarak, oyuncu beklentisi derken oyuncunun kendi kariyer beklentisi olarak bir tık düşük seviyedeki oyuncuları düşünmek zorunda kalacaksınız. Bu da bu proje adına, yani sezon başında ortaya konan proje adına talihsiz bir durum. Avrupa'da devamlılık önemli çünkü.